Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi makamı istimada olan mülhide bakıp kalbini dinleyeceğiz, ne hale geldiğini göreceğiz. İşte hatıra geliyor ki onun kalbi diyor, ben inanmaya başladım. Fakat iyi anlayamıyorum. Üç mühim müşkilim daha var. Birincisi, şu miracı azim niçin Muhammed-i Arabi aleyhissalatu vesselama mahsustur? İkincisi, o zat nasıl şu kainatın çekirdeğidir? Dersiniz, kainat onun nurundan halkolunmuş, hem kainatın en ahir ve en münevver meyvesidir. Bu ne demektir? Üçüncüsü, sabık beyanatınızda diyorsunuz ki, alem-i ulviye çıkmak, şu alem-i arziyedeki asarların makinelerini, tezgahlarını ve netaicinin mahzenlerini görmek için uruc etmiştir. Ne demektir? El cevap, birinci müşkülünüz, otuz adet sözlerde tafsilen halledilmiştir. Yalnız şurada Zat-ı Ahmediye'nin aleyhissalatu vesselam kemalatına ve delail-i nübüvvetine ve o miracı azama en elyak o olduğuna icmali işaretler nev'inde bir muhtasar fihriste gösteriyoruz. Şöyle ki, evvela Tevrat, İncil, Zebur gibi kütüb-ü mukaddeseden pek çok tahrifata maruz oldukları halde şu zamanda dahi Hüseyin-i Cisri gibi bir muhakkik, Nübüvvet-i Ahmediye'ye aleyhissalatu vesselam dair yüz on dört işari beşaretleri çıkarıp Risale-i Hamidiye'de göstermiştir. Saniyen, tarihçe sabit, Şık ve Satih gibi meşhur iki kahinin Nübüvvet-i Ahmediye'den aleyhissalatu vesselam biraz evvel nübüvvetine ve ahir zaman peygamberi o olduğuna beyanatları gibi çok beşaretler sahih bir surette tarihen nakledilmiştir. Salisen, Veladet-i Ahmediye aleyhissalatu vesselam gecesinde Kabe'deki sanemlerin sukutu ile Kisra-i Faris'in saray meşhuresi olan eyvanı inşikak etmesi gibi irhasat denilen yüzer harika tarihçe meşhurdur. Rabian, bir orduya parmağından gelen suyu içirmesi ve camide bir cemaat-i azime huzurunda kuru direğin minberin naklinden dolayı müfarekat-ı Ahmediye'den aleyhissalatu vesselam deve gibi enin ederek ağlaması, venşakkal kamer nassı ile şakk-ı kamer gibi muhakkiklerin tahkikatı ile bine bali mucizatla serfiraz olduğunu tarih ve siyer gösteriyor. Hamisen, dost ve düşmanın ittifakı ile ahlak-ı hasenenin şahsında en yüksek derecede ve bütün muamelatının şehadetiyle secayâ-yı samiye vazifesinde ve tebligatında en âli bir derecede ve dini İslam'daki mehasin-i ahlakın şehadetiyle şeriatında en âli hisal-i hamide, en mükemmel derecede bulunduğuna ehli insaf ve dikkat tereddüt etmez. Sadisen, onuncu sözün ikinci işaretinde işaret edildiği gibi, uluhiyet, muktezai hikmet olarak tezahür istemesine mukabil, en azami bir derecede Zat-ı Ahmediye aleyhissalatu vesselam, dinindeki azami ubudiyetiyle en parlak bir derecede göstermiştir. Hem Halık-ı alemin nihayet kemaldeki cemalini bir vasıtayla göstermek, muktezai hikmet ve hakikat olarak istemesine mukabil, en güzel bir surette gösterici ve tarif edici bilbedahe o zattır. Hem sani alemin nihayet cemalde olan kemali sanatı üzerine enzar-ı dikkati celbetmek, teşhir etmek istemesine mukabil, en yüksek bir sada ile dellallık eden yine bil müşahede o zattır. Hem bütün alemlerin Rabbi, kesret tabakatında vahdaniyetini ilan etmek istemesine mukabil, tevhidin en azami bir derecede bütün meratibi tevhidi ilan eden yine biz zarure o zattır. Hem sahibi alemin nihayet derecede asarındaki cemalin işaretiyle nihayetsiz hüsnü zatisini ve cemalinin mehasinini ve hüsnünün letaifini ayinelerde muktezai hakikat ve hikmet olarak görmek ve göstermek istemesine mukabil, en şaşalı bir surette aynedarlık eden ve gösteren ve sevip ve başkasına sevdiren yine bilbedahe o zattır. Hem şu sarayı alemin sanii gayet harika mucizeleri ile ve gayet kıymetdar cevahirler ile dolu hazine-i gaybiyelerini izhar ve teşhir istemesi ve onlarla kemalatını tarif etmek ve bildirmek istemesine mukabil, en azami bir surette teşhir edici ve tavsif edici ve tarif edici yine bilbedahe o zattır.
Hem şu kainatın sanii, şu kainatı enva-ı acayip ve zinetlerle süslendirmek suretinde yapması ve zişuur mahlukatını seyir ve tenezzüh ve ibret ve tefekkür için ona idhal etmesi ve muktezai hikmet olarak onlara o asar ve sanayiin manalarını, kıymetlerini ehli temaşa ve tefekküre bildirmek istemesine mukabil, en azami bir surette cin ve inse, belki ruhanilere ve melaikelere de Kur'an-ı Hakim vasıtasıyla rehberlik eden yine bilbedahe o zattır. Hem şu kainatın hakimi hakimi, şu kainatın tahavvülatındaki maksat ve gayeyi tazammun eden tılsım-ı mulakını ve mevcudatın nereden nereye ve ne oldukları olan şu üç sual-i müşkilin muammasını bir elçi vasıtasıyla umum zişuurlara açtırmak istemesine mukabil, en vazıh bir surette ve en azami bir derecede hakayık-ı Kur'aniye vasıtasıyla o tılsımı açan ve o muammayı halleden yine bilbedahe o zattır. Hem şu alemin sani-i Zülcelali, bütün güzel masnuatı ile kendini zişuur olanlara tanıttırmak ve kıymetli nimetlerle kendini onlara sevdirmesi, biz zarure onun mukabilinde zişuur olanlara marziyatı ve arzuyu ilahiyelerini bir elçi vasıtasıyla bildirmesini istemesine mukabil, en âlâ ve ekmel bir surette Kur'an vasıtasıyla o marziyat ve arzuları beyan eden ve getiren yine bilbedahe o zattır. Hem Rabbül Alemin meyve-i alem olan insana alemi içine alacak bir vüs'at-i istidat verdiğinden ve bir ubudiyet-i külliyeye müheyya ettiğinden ve hissiyatça kesrete ve dünyaya müptela olduğundan bir rehber vasıtasıyla yüzlerini kesretten vahdete, faniden bakiye çevirmek istemesine mukabil, en azami bir derecede, en eblağ bir surette, Kur'an vasıtasıyla en ahsen bir tarzda rehberlik eden ve risaletin vazifesini en ekmel bir tarzda ifa eden yine bilbedahe o zattır.
İşte mevcudatın en eşrefi olan zihayat ve zihayat içinde en eşref olan zişuur ve zişuur içinde en eşref olan hakiki insan ve hakiki insan içinde geçmiş vezaifi en azami bir derecede, en ekmel bir surette ifa eden zat, elbette o miracı azim ile Kab-ı Kavseyn'e çıkacak, saadet-i ebediye kapısını çalacak, hazine-i rahmetini açacak, imanın hakayık-ı gaybiyesini görecek, yine o olacaktır. Sabian, bil müşahede şu masnuatta gayet güzel tahsinat, nihayet derecede süslü tezyinat vardır. Ve bilbedahe şöyle tahsinat ve tezyinat, onların saniinde gayet şiddetli bir irade-i tahsin ve kast-ı tezyin var olduğunu gösterir. Ve irade-i tahsin ve tezyin ise biz zarure o sanide sanatına karşı kuvvetli bir rağbet ve kutsi bir muhabbet olduğunu gösterir. Ve masnuat içinde en cami ve letaif-i sanatı birden kendinde gösteren ve bilen ve bildiren ve kendini sevdiren ve başka masnuattaki güzellikleri maşallah deyip istihsan eden, bilbedahe o sanatperver ve sanatını çok seven sani'in nazarında en ziyade mahbub o olacaktır. İşte masnuatı yaldızlayan mezaya ve mehasine ve mevcudatı ışıklandıran letaif ve kemalata karşı Sübhanallah, maşallah, Allahu Ekber diyerek semavatı çınlattıran ve Kur'an'ın nağamatı ile kainatı velveleye verdiren, istihsan ve takdir ile, tefekkür ve teşhir ile, zikir ve tevhid ile ber ve bahri cezbeye getiren yine bil müşahede o zattır. İşte böyle bir zat ki, es-sebebü kel fail sırrınca bütün ümmetin işlediği hasenatın bir misli, onun kefe-i mizanında bulunan ve umum ümmetinin salavatı, onun manevi kemalatına imdat veren ve risaletinde gördüğü vezaifin netaicini ve manevi ücretleriyle beraber rahmet ve muhabbet-i ilahiyenin nihayetsiz feyzine mazhar olan bir zat, elbette Miraç merdiveniyle cennete, Sidretül Münteha'ya, arşa ve Kab-ı Kavseyn'e kadar gitmek, aynı hak, nefsi hakikat ve mahz-ı hikmettir. İkinci müşkül, Ey makamı istimadaki insan! Şu ikinci işgal ettiğin hakikat o kadar derindir, o kadar yüksektir ki, akıl ona ne ulaşır ne de yanaşır. İlla nuru iman ile görünür. Fakat bazı temsilat ile o hakikatin vücudu fehme takrib edilir. Öyleyse bir nebze takribe çalışacağız. İşte şu kainata nazar-ı hikmetle bakıldığı vakit, azim bir şecere manasında görünür. Ve şecerenin nasıl dalları, yaprakları, çiçekleri, meyveleri vardır, şu şecere-i hilkatin de bir şıkkı olan alem-i süflinin anasır dalları, nebatat ve eşcar yaprakları, hayvanat çiçekleri, insan meyveleri hükmünde görünür. Sani-i Zülcelal'in ağaçlar hakkında cari olan bir kanunu, elbette şu şecere-i azamda da cari olmak, muktezai ismi hakimdir. Öyle ise muktezai hikmet, şu şecere-i hilkatin de bir çekirdekten yapılmasıdır. Hem öyle bir çekirdek ki, alemi cismaniden başka, sair alemlerin numunesini ve esasatını cami olsun. Çünkü binler muhtelif alemleri tazammun eden kainatın çekirdeki aslisi ve menşei kuru bir madde olamaz. Madem şu şecere-i kainattan daha evvel o nevden başka şecere yok, öyleyse ona menşe ve çekirdek hükmünde olan mana ve nur, elbette yine şecere-i kainatta bir meyve libasının giydirilmesi yine Hakim isminin muktezasıdır. Çünkü çekirdek daima çıplak olamaz. Madem evveli fıtratta meyve libasını giymemiş, elbette ahirde o libası giyecektir. Madem o meyve insandır ve madem insan içinde sabıkan ispat edildiği üzere en meşhur meyve ve en muhteşem semere ve umumun nazar dikkatini celbeden ve arzın nısfını ve beşerin humsunun nazarını kendine hasreden ve mehasin-i maneviyesi ile alemi ya nazar-ı muhabbet veya hayretle kendine baktıran meyve ise Zat-ı Muhammediye aleyhisselatu vesselam'dır. Elbette kainatın teşekkülüne çekirdek olan nur, onun zatında cismini giyerek en ahir bir meyve suretinde görünecektir. Ey müstemi! Şu acip kainat-ı azime bir insanın cüz'i mahiyetinden halk olunmasını istibad etme.
Bir nevi alem gibi olan muazzam çam ağacını buğday tanesi kadar bir çekirdekten halk eden Kadir-i Zülcelal, şu kainatı Nur-u Muhammedi'den aleyhissalatu vesselam nasıl halk etmesin veya edemesin? İşte şecere-i kainat, şecere-i Tuba gibi gövdesi ve kökü yukarıda, dalları aşağıda olduğu için aşağıdaki meyve makamından ta çekirdeki asli makamına kadar nurani bir hayt-ı münasebet var. İşte Miraç, o hayt-ı münasebetin gılafı ve suretidir ki, Zat-ı Ahmediye aleyhissalatu vesselam o yolu açmış, velayetiyle gitmiş, risaletiyle dönmüş ve kapıyı da açık bırakmış. Arkasındaki evliya-i ümmeti ruh ve kalp ile o cadde-i nuranide, Mirac-ı Nebevi'nin gölgesinde seyr-i sülûk edip, istidatlarına göre makamat-ı âliyeye çıkıyorlar. Hem sabıkan ispat edildiği üzere şu kainatın sani'i, birinci işkalin cevabında gösterilen makasıt için şu kainatı bir saray suretinde yapmış ve tezyin etmiştir. O makasıdın medarı Zat-ı Ahmediye aleyhissalatu vesselam olduğu için kainattan evvel sani-i kainatın nazar-ı inayetinde olması ve en evvel tecellisine mazhar olmak lazım geliyor. Çünkü bir şeyin neticesi, semeresi evvel düşünülür. Demek vücuden en ahir, manen de en evveldir. Halbuki Zat-ı Ahmediye aleyhissalatu vesselam hem en mükemmel meyve, hem bütün meyvelerin medarı kıymeti ve bütün maksatların medarı zuhuru olduğundan en evvel tecelli-i icada mazhar, onun nuru olmak lazım gelir. Üçüncü müşkülün o kadar geniştir ki bizim gibi dar zihinli insanlar istiab ve ihata edemez. Fakat uzaktan uzağa bakabiliriz. Evet, alem-i süflinin manevi tezgahları ve külli kanunları avalim-i ulviyededir ve mahşer-i masnuat olan küre-i arzın hadsiz mahlukatının netaici amalleri ve cin ve insin semerat-ı ef'alleri yine avalim-i ulviyede temessül eder. Hatta hasenat, cennetin meyveleri suretine, seyyiat ise cehennemin zakkumları şekline girdikleri pek çok emarat ve pek çok rivayatın şehadeti ile ve hikmet-i kainatın ve ism-i hakimin iktizası ile beraber Kur'an-ı Hakîm'in işaratı gösteriyor. Evet, zeminin yüzünde kesret o kadar intişar etmiş ve hilkat o kadar teşaub etmiş ki, bütün kainatta münteşir umum masnuatın pek çok fevkinde ecnas-ı mahlukat ve esnaf-ı masnuat küre-i zeminde bulunur, değişir, daima dolup boşalır. İşte şu cüz'iyat ve kesretin menbaları, madenleri elbette külli kanunlar ve külli tecelliyat-ı esmaiyedir ki, o külli kanunlar, o külli tecelliler ve o muhit esmaların mazharları da bir derece basit ve safi ve her biri bir alemin arşı ve sakfı ve bir alemin merkezi tasarrufu hükmünde olan semavattır ki, o alemlerin birisi de Sidretül Münteha'daki Cennetül Me'vadır. Yerdeki tesbihat ve tahmidat, o cennetin meyveleri suretinde muhbir-i sadıkın ihbarı ile temessül ettiği sabittir. İşte bu üç nokta gösteriyorlar ki, yerde olan netaiç ve semeratın mahzenleri oralardadır ve mahsulatı o tarafa gider. Demek ki havai bir elhamdülillah kelimem nasıl mücessem bir meyve-i cennet olur? Çünkü sen gündüz uyanık iken güzel bir söz söylersin, bazen rüyada güzel bir elma şeklinde yersin. Gündüz çirkin bir sözün gecede acı bir şey suretinde yutarsın. Bir gıybet etsen murdar bir et suretinde sana yedirirler. Öyleyse şu dünya uykusunda söylediğin güzel sözlerin ve çirkin sözlerin meyveler suretinde uyanık alemi olan alemi ahirette yersin ve yemesini istibat etmemelisin.